Arap Astrolojisi. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün sizlere Arap astrolojisi hakkında detaylı bir rehber sunacağım. Arap astrolojisi, İslam kültürü ve Arap dünyasının zengin entelektüel mirasıyla şekillenmiş, gök cisimlerinin insan yaşamına etkilerini anlamaya çalışan kadim bir sistemdir. Özellikle Orta Çağ İslam dünyasında, Batı ve Hint astrolojisinden etkilenerek gelişmiş, ruhsal, bireysel ve toplumsal rehberlik sunan bir astroloji anlayışını temsil eder. Arap astrolojisinin temelleri. Arap astrolojisi, gökyüzünü Tanrı'nın ilahi düzeninin bir yansıması olarak görür ve insanların bu düzenle uyum içinde yaşaması gerektiğine inanır. Bu sistem, kadim bilgilerin İslam dünyasına uyarlanmasıyla zenginleşmiş ve ruhsal bir boyut kazanmıştır. İlahi düzen ve kader. İslam kültüründe kader, insanın yaşam yolculuğunun ilahi planla şekillendiğini ifade eder. Arap astrolojisi, bu kaderi anlamak ve yaşamın anlamını çözmek için bir rehber olarak görülür. Yıldızlar ve gezegenler, Tanrı'nın yaratışındaki düzenin sembolleridir ve ilahi hikmetin yansımalarını taşır. Arap astrolojisinin özgün özellikleri. Birinci astrolojik noktalar, Arabian Parts. Arap astrolojisinin en dikkat çekici unsurlarından biri, astrolojik noktalar veya Arap noktalarıdır. Bu noktalar, doğum haritasında belirli gezegenlerin ve burçların ilişkilerine dayanarak hesaplanır. En bilinen Arap noktalarından bazıları. Fortuna noktası, şans noktası bireyin hayatında maddi ve manevi şansı temsil eder. Evlilik noktası, ilişkiler ve evlilikle ilgili temaları açıklar. Ruh noktası, bireyin ruhsal yolculuğunu ve içsel rehberliğini gösterir. Bu noktalar, bireyin yaşamındaki önemli olayları ve temaları anlamada rehberlik eder. İkinci gezegenler ve ruhsal anlamları. Arap astrolojisi, gezegenleri ilahi güçlerin yeryüzündeki yansımaları olarak görür. Güneş, Tanrı'nın ışığı, liderlik ve irade. Ay, zamanın döngüsü, duygular ve sezgiler. Merkür, bilgelik ve yazılı bilgi, iletişim. Venüs, güzellik ve uyum, aşk ve sanat. Mars, güç ve irade, mücadele ve cesaret. Jüpiter, ilahi lütuf, bolluk ve bilgelik. Satürn, sınavlar ve disiplin, sabır ve kararlılık. Üçüncü burçların İslam kültüründeki yorumu. Arap astrolojisi, on iki burç sistemini Batı astrolojisinden benimsemiştir. Ancak bu burçlara İslam felsefesiyle uyumlu ruhsal anlamlar yüklemiştir. Burçlar, insan ruhunun farklı yönlerini ve Tanrı'nın insan üzerindeki etkisini temsil eder. Dördüncü evler ve hayatın alanları.
Doğum haritasındaki on iki ev, bireyin hayatındaki farklı alanları temsil eder. Bu evler, İslam felsefesiyle zenginleştirilmiş bir anlayışla yorumlanır. Ev, kişilik ve irade. Ev, maddi kazançlar ve özdeğer. Ev, bilgi ve aile. Ev, aile ve kökenler. Ev, yaratıcılık ve çocuklar. Ev, hizmet ve sağlık. Ev, ortaklıklar ve evlilik. Ev, dönüşüm ve miras. Ev, inanç ve yüksek öğrenim. Ev, kariyer ve toplumdaki yer. Ev, arkadaşlıklar ve umutlar. Ev, bilinçaltı ve gizemler. Beşinci elementler ve denge. Arap astrolojisi, dört elementin, ateş, toprak, hava, su, insanın kişilik ve ruhsal dengesini etkilediğine inanır. Her element, bir burç grubuna ruhsal bir derinlik kazandırır. Ateş, tutku ve cesaret. Toprak, sabır ve pratiklik. Hava, bilgelik ve iletişim. Su, duygular ve sezgiler. Arap astrolojisinin ruhsal boyutu. Arap astrolojisi, ruhsal farkındalığı artırmayı ve bireyin kendini ilahi planla uyumlu hale getirmesini amaçlar. İslam mistisizmi ile tasavvuf birleşerek, bireyin ruhsal yolculuğunu ve Tanrı ile olan bağını güçlendirmeye yönelik bir araç haline gelmiştir. Kader ve özgür irade. Arap astrolojisi, bireyin kaderi ve özgür iradesi arasındaki dengeyi anlamasına yardımcı olur. Harita, bireyin karşılaşabileceği olayları gösterirken, bu olaylara nasıl tepki vereceği bireyin özgür iradesine bağlıdır. Arap astrolojisinin tarihi ve etkisi. Arap astrolojisi, Orta Çağ İslam dünyasında büyük bir gelişim göstermiştir. Bu dönemde, Batı ve Hint astrolojisi bilgilerinin çevirisi ve yorumlanmasıyla zenginleşmiştir. Önemli figürler. Al-Biruni, dokuz yüz yetmiş üç on kırk sekiz üzgün yüz astroloji üzerine yazılar yazan önemli bir İslam bilginidir. İbn Sina, Avicenna gezegenlerin ve yıldızların insan sağlığı üzerindeki etkilerini incelemiştir. Alükindi, astrolojinin felsefi temellerini araştırmıştır. Modern hayatta Arap astrolojisi. Arap astrolojisi, günümüzde daha çok tarihsel ve kültürel bir miras olarak incelenmektedir. Ancak bu kadim sistem, bireylerin ruhsal yolculuğunu anlamaları ve yaşamlarında denge bulmaları için modern dünyada da kullanılabilir. Pratik uygulamalar. Astrolojik noktalarla çalışma, şans ve ruh noktalarıyla bireysel rehberlik. Ruhsal farkındalık, İslam felsefesiyle uyumlu ruhsal gelişim.
Doğum haritası analizi. Karmayı ve ruhsal dersleri anlamak. Arap astrolojisinin evrensel mesajı. Arap astrolojisi, gökyüzündeki yıldızlar ve gezegenler üzerinden insanın kaderini ve ruhsal yolculuğunu anlamasına rehberlik eden derin bir sistemdir. Bu kadim bilgi, insanı Tanrı'nın ilahi düzeniyle uyum içinde bir yaşam sürdürmeye teşvik eder.